Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere ATV'nin yeni dizisi, Kardelenler hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Bu akşam ilk bölümüyle ekranlara gelecek olan bu dizi, güçlü aile bağlarını ve hayatın getirdiği zorluklara karşı verilen mücadeleyi konu alıyor. Eğer Kardeşlerim dizisini izlediyseniz, bu dizinin de o atmosfere yakın olduğunu fark edeceksiniz çünkü yapımcı ve yönetmen ekibi, Kardeşlerim dizisinden tanıdık isimlerden oluşuyor. Hikayenin ana teması da oldukça benzer, dağılan bir ailenin yeniden bir araya gelme mücadelesi. Kardelenler, farklı sebeplerle ayrı düşmüş bir ailenin, beklenmedik olaylar sonucu tekrar bir araya gelişini ve bu süreçte yaşadıkları zorlukları anlatıyor. Geçmişin sırları ve kırgınlıkları açığa çıkarken, her karakterin kendi iç çatışmaları da izleyiciye duygusal anlar yaşatacak. Dizi, kardeşlik bağlarını, affetmenin gücünü ve zor zamanlarda ailenin önemini vurgulayan etkileyici bir dram sunuyor. Tıpkı Kardeşlerim gibi, burada da duygusal derinliği yüksek sahneler, güçlü karakter ilişkileri ve izleyiciyi ekrana bağlayan dramatik anlar var. Kardeşlerim dizisinde nasıl yetim kalan kardeşlerin ayakta kalma mücadelesini izlediysek, burada da birbirinden uzaklaşan bir ailenin bir araya gelme çabasını izleyeceğiz. Bu yönüyle dizinin Kardeşlerim atmosferine çok benzediğini söyleyebiliriz. Oyuncu kadrosu. Dizinin güçlü oyuncu kadrosu da dikkat çekiyor. Barış Falay ailenin büyük oğlu, geçmişle yüzleşmeye çalışan güçlü bir karakter. Ayda Aksel ailenin fedakar annesi, çocuklarını bir arada tutmaya çalışan ana figür. Serhat Kılıç içine kapanık bir kardeş, geçmişin yaralarıyla boğuşuyor. Ahu Yağtu aile içinde dengeyi sağlamaya çalışan bir gelin. Edip Tepeli ailenin en küçük oğlu, geçmişin gölgesinde büyüyen genç bir karakter. Hakan Salınmış otoriter bir baba figürü, aile içindeki çatışmaları daha da körüklüyor. Zeynep Atılgan, Aysel Korkmaz karakterini canlandırıyor. Aysel, çalışkanlığı ve mücadeleci yapısıyla ön plana çıkan, haksızlığa tahammülü olmayan, kimseden lafını esirgemeyen bir karakterdir. Sessiz ve sakin bir kız gibi gözükse de, damarına basıldığında yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Hakan Zavlak, Yankı karakterini canlandırıyor. Okulun yakışıklı, karizmatik, zengin ama bir o kadar ılımlı çocuğudur. Gördüğü ilk andan itibaren Aysel'e ilgi duymaya başlamış, kızın duru güzelliği ve hali hareketleri, Yankı'yı ilk andan itibaren etkilemiştir.
Yankı'nın Aysel ile ilişkilerindeki hesap edemediği durum, Gizem'in kendisine olan büyük takıntısıdır. Uğur Uzunel, Nur Yazar, Ece Yaşar gibi yetenekli isimler de dizide yer alıyor. Kardelenler, aile içi dramı, kardeşlerin birbirine olan bağlılığını ve geçmişle yüzleşme temasını işleyerek, Kardeşlerim dizisini sevenleri kendine çekebilecek bir yapım olacak gibi görünüyor. Eğer Kardeşlerim dizisini sevdiyseniz, bu dizi de tam size göre olabilir. İlk bölümüyle bu akşam 20.00'de ATV ekranlarında olacak, kaçırmayın. Diziyi izledikten sonra yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.